Zafer? Ne işin var senin burada?
Reyhan.
Yaklaşma.
Hayır dur.
Yaklaşma, kal yerinde.
Korkma ne olur bir dinle. Ne olur beni bir dinle, korkmana gerek yok.
Timur! Yaklaşma.
Reyhan!
Timur dur.
Lan Zafer! Lan ne işin var senin?
Timur sakin ol ne olur.
Lan gitsin lan!
Ne olur, ne olur beni dinle, bir dinle.
Çek!
Timur dur.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Timur.
Ne yapıyorsun?
Dur ne olur.
Reyhan iyi misin?
Ne olur, ne olur bir dinleyin, bana yardım edin. Bana yardım edin ne olur.
Ne yardım ya?
Lan sen bir de yardım mı istiyorsun? Git elini öptüğün Yahya abinden yardım iste. Sen bunca süre nerede saklandın? Kimden saklandın?
Yahya ile Selimler. Yahya ile Selim peşimde.
Ne? İyi de niye ki?
Çünkü öldürmek istiyorlar. Ben sana ne dedim? Ha? Seni kullanacaklar ama bununla da yetinmeyecekler demedim mi?
Bir dakika, bir dakika ben gerçekten anlamıyorum ya. Bu insanların derdi Zülfikar'la değil mi? Niye seni öldürmek istesinler?
Çünkü bir babadan alınacak en iyi intikam onu öldürmek değil, evladının canına kıymakmış Zafer. Sen de bir babanın yüreğindeki yangın olacakmışsın.
Yahya.